Şimdiye kadar bu köfteyi hiç denememiştim ama bu kadar lezzetli olduğunu bilmiyordum. Arkadaşlar, sizler de denemediyseniz mutlaka kadın budu köftesini deneyin. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Tam kıvamında, tam ölçülerde nefis bir kadın budu köfte tarifi ekliyorum. Bir çay bardağı pirinç, iki su bardağı sıcak suya ekleyip haşlayın. dört yüz gram kıymayı kavurun ve soğumaya bırakın. Derin bir kapta dört yüz gram normal kıyma, dört yüz gram kavurduğumuz kıymayı, haşladığımız pirinci, doğradığımız soğan ve maydanozu, baharatları ekleyin. Elinizle özleşene kadar yoğurun. Yaklaşık dört beş dakika kadar yoğurun. Yoğurma işlemi bittikten sonra gördüğünüz gibi küçük yuvarlaklar alın, yuvarlak yapın ve silindir şekli vererek bütün köfteyi, e, aynı işlemi yapın. Bir tabağa un, ayrı bir tabağa da iki tane yumurtayı çırpın. Bütün köfteleri unlayın. Bu şekilde daha kolay oluyor kızartırken. Unladığımız köfteleri, e, yumurtaya bulayın ve kızgın yağda arkalı önlü bir şekilde kızartın. Bütün köfteler bitene kadar aynı işlemi tekrarlayın. Kısık ateşte sapsarı bir kıvam alana kadar çevirerek kızartın. Servis tabağına alın. Nefis lezzetli, şahane lezzetli, harika köftelerimiz hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.